Aralığın yirmisi akşamı iki tane bayan markete alışverişe geliyorlar. E, kasaya geliyorlar ödeme yapmak için. E, kasada da e, olmayan bir fiyat farkını, işte sizin fiyatlarınız hep yanlış çıkıyor, fişimi ver ben kontrol edeceğim diye e, eşime söylüyor. Eşim de tabii zaten fişinizi veriyoruz, kontrol edin, bir farklılık olursa biz buradayız, her türlü yardımcı oluruz diyor. E, daha sonra eşimin bunu demesine rağmen aldıkları bir üründen e, yola çıkarak işte bunun üzerinde e, S K T'si yazıyor ama S K T'si gelmemiş olsa bile bozuk çıkıyor ürünleriniz falan diye bu sefer üründen bir bahane yaratmaya çalışıyorlar. Eşim de bozuk çıktığını düşünüyorsanız, tadını beğenmediyseniz, bu bozuk diyorsanız S K T'si geçsin geçmesin fişiyle beraber getirin. Hatta fişini de getirmeseniz olur, kaç paralık ürün ki zaten deyip biz iadesinde her türlü yardımcı oluruz diyerek e, bayanlara cevap veriyor. O, eşimin bu cevabı üzerine ben avukatım diye kendini tanıtan bayan şahıs e, alacaksın tabii, işin ne? İşte ben buradan alışveriş yapıyorum, sen maaşını o şekilde alıyorsun. Ben alışveriş yapmasam buradan sana kim maaş verecek falan gibi söylemleri oluyor. Eşim de bunun üzerine e, benim maaşımı sen vermiyorsun. E, benim e, hesabıma, e, çalıştığım firma, banka hesabıma, çalıştığım firma maaş adı altında maaşımı yatırıyor diyor. O, oradan bir sürtüşme yaşıyorlar. E, gelen iki bayan eşimin yakasından tutmaya çalışıyor bir tanesi. Yakasından tutup çekmeye çalışıyor. O esnada da diğer bayan da elini kaldırıyor eşime, vurmak istiyor. Eşim de kendini savunmak için karşılık vermek zorunda kalıyor. Ona eşimi saçından yakalıyorlar ve o kasanın metal levhasına kafasını defalarca vuruyorlar. Zaten görüntülerde de mevcut. Ee, bayağı da sert vuruyorlar zaten. Eşimin saçları falan, saç dipleri bayağı kızarıktı. Darp raporlarında var zaten. Ee, daha sonra eşim darp edildikten sonra işte hemen kapıyı kilitliyor. Ee, polisi arıyor. Bayanlar bunu bunu duyunca kaçmak için bir yelteniyorlar zaten. Poşetlerini alıp bir an önce mağazadan çıkmak istiyorlar. Eşim buna izin vermiyor. Ben polisi aradım, bekleyeceksiniz diye mağazayı kapatıyor. Ondan sonra bu bayanlar e, bir zaman sonra kendileri cep telefonlarını açarak mağazanın içinde görüntü almaya başlıyorlar. Bizim hüviyetimizi kısıtlıyorsunuz diye. İşte sizden şikayetçi olacağız diye. Yani bu nasıl bir sistem? E, sen geliyorsun orada e, vatandaşı darp ediyorsun, çalışan insanı darp ediyorsun. Ondan sonra hüviyetimi kısıtladım benim diye polis gelecek olay yerine, hüviyetimi kısıtladım diye video falan çekiyorsun yani. Nasıl iş anlamadım ben bunu. Ben ekibe beni hastaneye siz götüreceksiniz dedim. Sizin nezdinizde ben darp raporu alacağım dedim. Ekibi bırakmadım. O vatandaşlar da, o iki şahıs da ekibe ambulans istiyoruz demelerine rağmen polisi bir şekilde ekip biz kendi imkanlarımızla geleceğiz hastaneye, darp raporu alacağız dediler. Yani böyle bir sistem mi var? Ben nereden bileceğim eve gidip kendi orasını burasını çimdikleyip morartıp da hastaneye gidip ya abi işte ben böyle böyle bir olaya karıştım. Bak buram morardı, şuram şişti demeyeceğini nereden bileceğim? Avukatım diyor. Yani madem beni tehdit ediyorsun, ben avukatım, ben bu işleri biliyorum diye beni tehdit ediyorsun. E bunu da bilmen lazım. Böyle bir darp raporu alma şekli mi var? Yani şu anda eşimin durumu tabii ki psikolojik olarak pek de iyi değil.
Yani olayı unutmaya çalışıyor. Aradan iki hafta falan gibi bir zaman geçti. <laughs> Olayı unutmaya çalışıyor ama yine de tabii silinebilecek bir şey değil. Bir hafta, ilk bir hafta kendini toparlayamadı, adapte olamadı işte. Zaten iki gün idari izin verdiler iş yerinden. Ve başının ağrısı, bu saç diplerinin ağrısı, kafa ağrısı iki gün geç sürdü. O vurmalardan dolayı falan iki gün sürdü. Zaten eşimin elinde kesikler falan da vardı. Darp raporlarında onlar da mevcut. Bu boğuşma esnasında da o müşteriler, içeride olan müşterilerden birkaç e, erkek arkadaş orada e, ayırmak istiyorlar bayanları. Yani eşim onların elinden almaya çalışırlarken yani o annesi olacak şahıs ayırmaya çalışan kişiyi böyle elinin tersiyle itip ben işte avukatım, kızım avukat, sizi dava edeceğim tacizden diye söylemleri olmuş. Çocuklara da ters gitmişler. Yani çocuklar tehdit altında kalınca sizi ta- seni tacizden dava ederiz deyince e çocuklar da bir çekimser kalmış. Daha dokunmak bile istememişler yani. Zaten görüntülerde de mevcut. O tehditten sonra çocuklar elini eteğini çekiyor. Avukatlık kimliğini kullanarak ben avukatım. İşte seni tacizden dava ederim. Seni mahkemelere vereceğim. Seni süründüreceğim. Çocuklara bu şekilde e, söylemleri olmuş. Zaten bu çocuk gidip e, ifade de verdi. İfadesinde de aynı şeyleri söylemiş. Beni tehdit etti bu şekilde diye. Yani bu insan avukatım diye e, söylüyor. Burada insanları tehdit ediyor. Yani bu memlekette işler böyle mi yürüyor ben anlamadım. Yani ben avukatım, ben bunu yaparım, asarım, keserim, tutarım. Ya da işte ben polisim, ben subayım, bilmem neyim. Yani işler böyle mi yürüyor memlekette bilmiyorum yani. O zaman biz yani normal vatandaşlar ne yapacağız? Nasıl hakkımızı arayacağız? Yani ben avukatım diye ne yapalım biz? El pençe divan mı duralım? Ben sürecin takipçisi olacağım. Ceza almaları için elimden geleni yapacağım.
Plastik cerrahi kafasıyla alakalı gitti. Genel cerrahi var, beyin cerrahi var. Hatta tomografi de çekildi eşime.